Geldiniz. Bugün masamızda sizin bizimle paylaştığınız ve beni okurken gerçekten hani durup düşündüren bir dizi not var.
Evet.
Safa Kaçmaz'a ait bu metinler din, mitoloji ve arkeolojiye dair bildiğimiz, hatta bildiğimizi sandığımız pek çok şeyi adeta ters yüz ediyor.
Kesinlikle.
Konu şu, kutsal metinlerdeki o meşhur gök ve yer ayrımını hepimiz biliriz.
Hı hı.
Genellikle bunu manevi, böyle şiirsel bir ayrım olarak okuruz. Ama ya bu ayrım tanrılar veya evrenle ilgili bir anlatı değil de Mezopotamya'daki iki kadim toplumun yani Sümerler ve Akatların binlerce yıllık sosyolojik çatışmasının bir kaydı ise?
İşte bu bütün oyunu değiştiren bir iddia.
Aynen öyle. O yüzden gelin bugün bu sorunun peşine düşelim. Dinlerin temel anlatıları aslında kozmolojik sırlar değil de kadim toplumların bir nevi DNA'sı, sosyolojik bir arşivi olabilir mi?
Kesinlikle. Metinlerin bizi davet ettiği yer tam olarak burası. Bildiğimiz her şeye bir parantez açıp acaba yanlış mercekle mi bakıyoruz diye sormamızı istiyor.
Evet.
Genellikle evrenin yaratılışı, yani kozmogoni olarak okuduğumuz hikayeleri, toplumların kökeni ve birbiriyle olan ilişkisi, yani sosyogoni olarak okumayı öneriyor.
Sosyogoni.
Evet, bu sembolik bir anlatıdan çok neredeyse tarihsel bir denkleme dönüşüyor.
O zaman bu denklemin en temel parçasıyla, anahtarıyla başlayalım. Metinler İncil'den kilit bir alıntıyla konuya giriyor. Korintliler 15:47, İlk insan yerden yani topraktandır, ikinci insan göktendir.
Evet.
Şimdi bu ifade dediğim gibi genellikle şiirsel veya metaforik anlaşılır. Dünyevi olandan ilahi olana bir geçiş gibi.
Hı hı.
Ama metin diyor ki hayır, bu bir metafor değil.
Tam da burada devreye giriyor ve diyor ki, bu bir metafor değil, adeta bir kimlik denklemi. Bunu kelimesi kelimesine okuyun.
Kelimesi kelimesine.
Evet, yer eşittir toprak, o da eşittir Sümer insanı. Gök ise eşittir Akad insanı. Başka bir deyişle bu metin bize evrenin katmanlarını değil, iki farklı insan soyunun, iki farklı kültürel kökenin hikayesini anlatıyor.
Bir dakika, bu çok iddialı bir başlangıç. Yani kutsal metinlerin birbirinden tamamen farklı ve hatta birbiriyle çatışan iki kökenden bahsettiğini söylüyor.
Evet, tam olarak bunu söylüyor.
Peki yazar bu gök eşittir Akad, yer eşittir Sümer denklemini neye dayandırıyor? Yani metinlerde bu bağlantıyı kuran somut bir ipucu var mı? Mesela dille veya kültürel sembollerle ilgili bir kanıt sunuyor mu?
Çok doğru bir soru. Yazar bu denklemi havada bırakmıyor. Diyor ki, bu iki kültürün kendilerini tanımlama biçimlerine bakın. Sümer metinleri kendilerini ısrarla kara başlı halk olarak tanımlar.
Karabaşlı halk.
Evet, yani toprağın içinden, toprağın renginden gelen bir kimlik. Tamamen yeryüzüne ait bir köken anlatısı.
Akatlar ise tam tersi.
Tam tersi.
Sami dil grubuna ait bir halk olarak kökenlerini daha göksel, daha göçebe, daha yukarıdan gelen bir hatta bağlarlar. Ama bu sadece bir başlangıç noktası.
Anladım.
Asıl kanıtlar bu ayrımın gündelik hayata, ritüellere nasıl yansıdığında ortaya çıkıyor. Yazarın iddiası şu: bu iki gelenek birbiriyle asla eşitlenemez, birbiri içinde eritilemez.
Asla.
Gök geleneğini, yani Akad kökenini takip eden İncil'ler gibi metinler, kendilerini asla toprak geleneğiyle, yani Sümer kökeniyle bir tutmazlar. Aralarındaki fark, yazarın ifadesiyle kelimenin tam anlamıyla gökün yerden uzaklığı kadardır.
Vay canına, bu sadece felsefi bir ayrım değil, aşılamaz bir kültürel ve toplumsal sınır demek.
Kesinlikle.
Ve bu soyut fikrin somut kanıtlarının ritüellerde olduğunu söylüyorsun. Sanırım işin en heyecan verici kısmı da burası. Bu iddiayı bir anda çok daha elle tutulur hale getiriyor.
Kesinlikle. İşte metnin en can alıcı noktalarından biri bu. Yazar diyor ki, bu gök-yer ayrımı soyut bir fikir değil, direkt mezarlara bakarak bile görebileceğimiz bir şey.
Mezarlara bakarak mı?
Evet, prensip son derece basit ve net. Topraktan gelen toprağa gider, gökten gelen göke gider. Bu bir yasa gibi.
Bu ne demek tam olarak?
Şöyle ki, metne göre Sümer geleneğini taşıyan toplumlarda örnek olarak Araplar veriliyor, ölü doğrudan toprağa verilir. Vücudun ait olduğu kökene, yani toprağa dönmesi esastır.
Hı hı.
Kefenlenir ve toprağa emanet edilir. Bu, topraktan geldim, toprağa dönerim felsefesinin en saf halidir.
Anladım. Peki ya gök geleneği, yani Akatlar? Onlarda durum tamamen tersi olmalı bu mantığa göre.
Tamamen tersi. Akad geleneğinde ölünün toprakla temasından kesinlikle kaçınılır. Çünkü o kökene ait değildir. Toprak onun için bir yabancı elementtir.
Peki ne yaparlar?
Ölüyü topraktan ayıracak bir aracı kullanırlar. İşte kaya mezarları, lahitler, sandukalar bu mantığın ürünüdür.
Bir aracı.
Evet, hatta metinde verilen çok çarpıcı bir örnek var. Süryani din adamlarının ölülerinin toprakla teması olmayacak şekilde manastırların taş duvarları içindeki özel bölmelere konulması. Bu gelenek bugün bile devam ediyor.
Bu inanılmaz bir şey. Yani birinin mezarının nasıl yapıldığı, lahit kullanılıp kullanılmadığı aslında binlerce yıllık bir kültürel kimliğin beyanı olabilir mi?
Aynen öyle.
Sadece bir tercih değil, kişinin hangi sosyogonik kökene, hangi soy ağacına ait olduğunun bir ilanı.
Tam olarak bu. Mezar şekli bir statü sembolü veya mimari bir tercih olmaktan çıkıyor, bir köken beyanına dönüşüyor.
Taş, burada ölüyü topraktan ayıran, onu ait olmadığı bir elementten koruyan bir kalkan görevi görüyor.
Bir kalkan.
Bu yüzden o kültürlerde taş işçiliği ve anıt mezarlar bu kadar önemli. Çünkü öteki dünyaya geçişte kimliğinizi korumanın bir yolu.
Peki ya sadece defin değil, diğer ritüeller? Su veya ateş gibi elementlerin kullanıldığı törenlerde de benzer bir ayrım var mı? Çünkü su kültü gibi çok genel ifadeler duymaya alışkınız. Metin bu genellemelere nasıl yaklaşıyor?
Yazar tam da bu genelleyici tanımları eleştiriyor. Metne göre su kültürü diye bir şey aslında yok.
Yok mu?
Yok. Çünkü önemli olan suyun kendisi değil, hali, biçimi ve karakteri. Hangi suyu kullandığınız, hangi geleneğe ait olduğunuzu gösteren bir şifre gibi.
Nasıl yani?
Akan su mu, durgun su mu? Soğuk su mu, sıcak su mu? Tuzlu su mu, tatlı su mu? Her birinin anlamı tamamen farklı.
Çok ilginç. Yani suyun kendisi değil, karakteri önemli. Akan su, soğuk su. Peki neden? Metin bu ayrımın ardındaki mantığa dair bir şey söylüyor mu? Mesela metindeki İsa'nın vaftizi örneğini düşünelim.
Harika bir örnek ve tam da bu mantığı açıklıyor. İsa neden vaftiz olmak için insan eliyle yapılmış, ısıtılmış, kontrol altına alınmış bir Roma hamamını seçmiyor?
Doğru.
Oradaki durgun ve sıcak su metne göre ölü suyu, insan müdahalesi görmüş suyu temsil ediyor. Bunun yerine nereye gidiyor?
Ürdün Nehri'ne.
Ürdün Nehri'ne, yani akan, canlı, doğal ve soğuk sulara. Bu bir tesadüf değil, bilinçli bir ritüel tercihi. Gök geleneği doğanın kontrol edilmemiş vahşi ve canlı unsurlarını tercih ediyor.
Anladım.
Benzer şekilde metin Müslümanların abdest alırken neden sıcak değil soğuk su kullanma zorunluluğuna sahip olduğuna dikkat çekiyor. Bunların hepsi suyun farklı hallerinin farklı ritüelistik anlamlar taşıdığını ve kişinin hangi geleneğe ait olduğunu gösteren birer işaret olduğunu iddia ediyor.
Yani eski toplum suyu H2O olarak değil,
Aynen öyle. Taşıdığı sembolik niteliklere göre adeta canlı bir varlık olarak görüyordu.
bu defin gelenekleri ve topraktan kaçınma fikri aklıma ister istemez Göbekli Tepe'yi getiriyor. Orada da her şey taştan yapılmış, anıtsal ve topraktan yükseliyor.
Evet, tam da oraya geliyoruz.
Yazar o meşhur T şeklindeki sütunları bu denklemin neresine koyuyor? Çünkü yaygın tez onların stilize insan figürleri ya da taş tanrıları olduğu yönünde.
İşte yazarın en sert eleştirilerinden biri de bu taş tanrılar tezine yönelik. Diyor ki, buradaki asıl mesele tapınmanın nesnesini doğru tespit etmek.
Hı.
O dönemde tanrı kavramı henüz bugünkü anlamıyla oluşmamıştı. Metne göre Göbekli Tepe'deki insanlar o devasa taş sütunların kendisine tapmıyorlardı.
Tapmıyorlar mıydı?
Hayır, onlar birer araçtı. Peki neye tapıyorlardı? Sütunların üzerine kabartma olarak işlenmiş hayvan totemlerine. Tilki, yılan, turna, boğa.
O kabartmalara yani.
Evet, kutsal olan, kimliği temsil eden onlardı. Taş, toprak, ateş gibi unsurlar ise tapınma nesnesi değil, birer ritüel aracıydı.
Ritüel aracı. Ne için kullanılan araçlar peki?
Kurban ritüel Yulikin, işte burada metnin en radikal iddialarından biri geliyor. Yazar diyor ki, o sütunların T şekli, stilize bir insan figürü değil.
Değil mi?
Hayır, iki farklı unsurun dikey ve yatay olanın bir araya gelmesini simgeleyen bir ittifak. Yani artı, plus sembolüdür.
Artı sembolü.
Evet, bu teze göre Göbekli Tepe kurban edilen canlıların, ki bunlar insan da olabilir hayvan da, bu ittifak sembolü olan taşlara asılarak totemlere ve yırtıcı hayvanlara sunulduğu kutsal bir alandı.
Bir dakika, bu çok radikal bir yorum. Bu Göbekli Tepe'yi bir tapınaktan çok neredeyse bir tür kutsal mezbaha haline getiriyor.
Tam olarak.
Ana akım arkeolojinin ilk tapınak fikriyle tamamen zıt. Yazar bu kadar büyük bir iddiayı başka nasıl destekliyor?
Tam olarak bu noktadan destekliyor taşın işlevi. Eğer kurban edilen beden bu taşlara asılıyorsa bu ne anlama gelir?
Bedenin toprağa değmediği anlamına gelir.
Aynen öyle. Bedenin toprağa değmesi engellenmiyor demektir. Yani taş, ölünün veya kurbanın toprağa verilmeme aracıdır.
Vay canına.
Bu da Göbekli Tepe'yi en başından beri konuştuğumuz o ikiliye göre doğrudan gök yani Akad geleneğine bağlıyor. Topraktan kaçınan, ölüyü toprağa vermeyen bir ritüel merkezi.
Anladım.
Bu yüzden yazar Göbekli Tepe'de taş tanrılar tezinin temelde hatalı olduğunu, çünkü taşın tanrı değil, gök geleneğine ait bir ritüel aracı olduğunu savunuyor. Taş, kutsal olanın kendisi değil, kutsal ritüelin sahnesi.
Anlıyorum. Yani Sümer ve Akad ayrımı, defin gelenekleri, suyun hali ve şimdi de Göbekli Tepe'deki taşların işlevi. Tüm bu parçalar birleşmeye başladı.
Hı hı.
Metin bütün bu farklı unsurları nasıl bir nihai sonuca bağlıyor? Sanırım burada İsa figürü kilit bir rol oynuyor.
Kesinlikle.
Yazar İsa'yı kendisinden önceki tüm bu ritüel biçimlerini kendi şahsında birleştiren bir prototip olarak tanımlıyor, değil mi?
Evet, bu çerçevenin zirve noktası. Her şeyin birleştiği yer burası. Bu bakış açısıyla İsa'nın hayatındaki olaylar adeta binlerce yıllık kadim ritüellerin bir geçit törenine, bir sentezine dönüşüyor.
Bir geçit töreni gibi.
Metnin izinden gidelim. İsa az önce konuştuğumuz gibi Roma hamamının durgun ve sıcak sularını değil, Ürdün Nehri'nin akan soğuk sularını seçerek nehir vaftizi ritüelini gerçekleştiriyor. Bu gök geleneğine ait ilk adımıdır.
Sonra denizde yürümesi var. Bu da bir ritüel.
O da bir başka ritüel.
Metne göre bu tuzlu suyla yapılan bir sembolik ölüm ve diriliş ritüelinin yansıması.
Hmm.
Tıpkı tufandan sonra Nuh'un veya Sümer kralı Enmerkar'ın dağ tapınağına çıkıp denize girmesi gibi kadim anlatılardaki yankıları taşıyor. Her bir olay kadim bir ritüel pratiğinin İsa'nın hayatında yeniden canlanması olarak okunuyor.
Ve en çarpıcısı sırtında taşıdığı haç. Şimdi bu Göbekli Tepe teorisiyle birleşince daha farklı bir anlam kazanıyor. Bu da mı bir ritüel aracı?
Tam olarak.
Ama bir saniye, bu biraz spekülatif bir bağlantı değil mi? Göbekli Tepe ile İsa arasında binlerce yıl var. Yazar bu iki gelenek arasında nasıl bir devamlılık çizgisi çiziyor? Bu biraz zorlama bir yorum gibi gelebilir kulağa.
Metin tam da bu zorlama algısını kırmaya çalışıyor. Diyor ki, bu semboller ve ritüeller kaybolmaz, sadece form değiştirir.
Form değiştirir.
Evet, ağaçtan yapılan hacın şekli, yani bu T veya plus formu, Göbekli Tepe'deki o taştan yapılmış ittifak sembolü geleneğinin bir devamı olarak görülüyor.
Malzeme değişiyor ama sembol kalıyor.
Aynen öyle. Malzeme taştan ahşaba dönüyor ama sembolün ve ritüelin mantığı aynı kalıyor. Yani İsa, tıpkı Göbekli Tepe'deki kurbanların o taş sütunlara sunulması gibi, kendi kurban edileceği yere, yani Golgota Tepesi'ne, ritüel aracını bizzat kendisi taşıyor.
Kendisi taşıyor.
O haç, bu yoruma göre sadece bir işkence aleti değil, binlerce yıllık bir gök geleneği kurban ritüelinin son halkasıdır. İsa bu eylemiyle tüm o kadim kurban ritüellerini kendi bedeninde sentezlemiş ve tamamlamış oluyor.
Sizin için derlediğimiz bu notları toparlayacak olursak durum şu. Karşımızda kadim metinleri okuma biçimimizi kökten değiştirebilecek oldukça radikal bir tez var.
Gerçekten radikal.
Bu teze göre dinlerin merkezindeki gök ve yer gibi anlatılar, tanrılar ve evren hakkında soyut hikayeler değil, Sümerler ve Akadlar gibi iki temel toplumun derin ve kalıcı sosyolojik çatışmaları ve farklılıkları hakkındadır.
Hı hı.
Bir mezarın nasıl kazıldığından vaftizde kullanılan suyun sıcaklığına, bir haçın şeklinden Göbekli Tepe'deki sütunların amacına kadar her şey bir kültürün bu iki kökenden hangisine ait olduğuna dair birer ipucu olabilir.
Ve bu durum çok daha büyük bir soruyu gündeme getiriyor. Eğer temel dini anlatılar aslında sosyolojik kayıtlar ise bizim bugün tarih, mitoloji ve teoloji arasında çizdiğimiz o net akademik çizgiler ne kadar geçerli?
Evet, bu önemli bir soru.
Yazar, modern bilimin aydınlanmacılığın rasyonel bakışının, hatta bazı modern arkeolog ve felsefecilerin metinlerin bu sosyogonik yani toplumsal köken karakterini gözden kaçırdığını ve kanıtları yüzyıllardır yanlış yorumladığımızı iddia ediyor.
Yanlış yorumladığımızı.
Evet, Dinlerin birbirinden çaldığı veya basitçe evrildiği şeklindeki yüzeysel açıklamalar yerine kökeni çok daha eskiye dayanan bu temel toplumsal ayrımı, bu kültürel fay hattını görmemiz gerektiğini söylüyor.
Yazarın tüm bu çerçevesi Sümer-Akad yani yer-gök ayrımına dayanıyor. Bu da insanı ister istemez düşündürüyor. Bugün hala uyguladığımız ritüellerin veya inandığımız mitlerin içinde gözümüzün önünde duran ama bu mercekle bakmadığımız için fark etmediğimiz daha ne gibi kadim toplumsal çatışmalar veya ittifaklar gizli olabilir?
Hmm.
Belki de en büyük sırlar en karmaşık metinlerde değil, en basit geleneklerimizin içinde saklıdır.